Merhaba arkadaşlar, ben Berk ve bugün sizlerle Minecraft'ın versiyonunu değiştirmeyi öğreneceğiz. Öncelikle size şunu <laughs> ağlayacağım. Minecraft niye Tamam, sustum. Programı kapat canım benim. İptal iptal. İptal deyince ne kadar hızlı kapanıyor değil mi? Açarım Minecraft'ımı arkadaş. Kimse de karışamaz bana. Evet, Mojang. Bu oyunu yaptığın için seni seviyoruz. Hadi. Ha, evet. Benim şu an sürümüm 1.5.1. Bakın. 1.5.1 olduğunu söyledim. Elime bir yerden bir link geçti. Bu link benim bu programı indirmeme yarıyor. Bu linki paylaşacağım. Bakın hemen yapıştırıyorum ve geldi. Tabii ki ben indirmiyorum çünkü bende var. Evet. Bu program geldiği zaman adı beta olacak. Bu beta'yı açıyorum. Ve MVC'ye giriyorum. Windows diyorum. Tabii bilgisayarınızın neyse ona göre yapın. Windows diyorum. MVC Exe'ye giriyorum. Sonra bakın burası açılıyor. Ben niye öyle yapıyorum? Kaçırmayalım da. Heh, tamam. Ondan sonra bu full'e çift tıkladım. İsterseniz tek tıklayıp sonra download deyin. Umurumda değil. Nasıl yapabilirseniz yapın yani. Orası size kalmış. Umurumda değil derken yani kusura bakmayın, öyle birazcık sinirli konuşuyorum. Az önce bu videoyu çektim. Elime koluma bulaştı. Elim ya da elime yüzüme bulaştı. Nereye bulaştıysa bulaştı. İşte o kötü oldu. Aslında bu Minecraft versiyon Changer beta'ymış. Bunun tam sürümü var da indirecektim de dedim gerek yok ya, küçük bir şey olsun dedim. Yani ne bileyim. Şimdi ben Minecraft'ımı kapatırım arkadaşım. Gelirim buradan da açarım. Benim Minecraft'ım 1.5.1'di. Şimdi Minecraft'ı açıyorum. Mojang. Bakın 1.2.5. Ve bir de haritaya girmeyi deneyelim. En son çektiğim videodan dolayı Creative modda kaldık. Ama şu an Too Many Items'ın olmadığını biliyorum. Ben Creative moddan <laughs> nasıl çıkacağım bunu bilmiyorum. Hallederiz ama problem yok. Ben şuradan bütün yünlerimi ayarlayayım da. <laughs> Her neyse. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Yalnız teşekkürler. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.